Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, kupa kasma yapacağız. Evet, kupa kasacağız. yirmi dakika falan olacak. Ve kaç video çekeceğim bilmiyorum. E, uzatmadan tek hesaplaşma gireceğim. Bull ile gireceğim. Bu güzel olur burada kardeşim. beş rütbe sadece. Girelim ve on beş rütbe yapalım arkadaşlar bunu. Her karakterimi on beş rütbe, sonra yirmi rütbe yapıyorum. Sonra da Allah izin verirse yirmi beş çok olur ama neyse. Ee, şimdi düzenleyeyim. Ha. Şimdi orada bir Brock vardı, alayım bana. Zaten adam da aldı. Ve aldı. Ultiyi bana atma. Helal olsun sana. Harika bir beceri. Ne zaman bitecek bu? Bari kırayım şöyle. Hasar vermiyor be. Böyle alayım mı ben? Ama lan bu nereye gitti? Ana ölmüş lan. Onun. Hop. Bozma yolları. Yani. Hop iki iki. Bozma yolları bu. Hop. Nerede lan onun? Ay tam bir şey yapacaktım ama ulti kastımdı. Güzel oldu bu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaç kaç abonem var lan benim? Oğlum lan benim kaç abonem var? Burada adam mı var ya? Nereye gitti bu? Ee, evet. Boşu boşuna gitti. Olsun, olsun, olsun. Aha orada yukarıda. Gördüm kardeş. Deli diyorlar, seni reçeten, sırrı diyor, bana geceden, bana el salladı pencereden. Söylüyorum ki bundan sonra. Hop birlik, hop ikilik, hop şulluk, hop. Güzeldi kardeşim. Ağladı kardeşim, ağladım be. Söylüyorum tüm bunlar sence neden deli diyorlar. Like arkadaşlar, bakın şuna görünmez. Karanlıkta çekiyoruz videoyu. Avı P U B G. oynayan tabii ki de böyle hop, emoji falan atabilir. Hemen şöyle at. Hoş geç bunu. Deli diyorlar, abi çocuğu kurutuyor oy, buna gel. Allah belanı vermesin. Lola'ya gider dedim. Lola'ya da gitmedi. Aa, kutuya gitti lan. Allah belanı versin seni. Öldüm galiba. Vurma. Hop hop.
Söylüyorum nerededir kardeşim? Hop hata yaptık. Güzeldi kardeşim. Ağladım. Aha. Teke tek kaldık değil mi lan? Kaça kaç? dokuza yedi ha? Allah belanı versin. Anneni babanı tacı sülaleni. Çok severim. Hani selamımı söylersin. <clears throat> Sanmadın ama bana bana Allah bu kapılar ya hayatım yalan. Var kardeşim var. Neyse. Hayatımın beş canla bana meydan okumak nedir kardeşim ya? İki tane daha vurur. Ben ben. Hop bu ne ya? Kaç kardeşim? Ali. Öldü mü lan o adam? Ölmemiş. Wow, ultisi burada ulti kasmış. Nasıl oluyor ha? Selam kanka, helal olsun sana. Ulti atmayacağım lazım ben kasmak için. Diyorum. Direkt kimse yok diyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Bir kere bile sıkmadı. Kaç yük olsun? Hmm, gerek yok ki aman. Al. İki atıyor zaten. Orada adam mı vardı? Vardı. Sanmadım dama bana bana Allah boşta yok yaptı yaralar. Bak yaptım ya. Aslan ultiyi bana hop. Neyse. <clears throat> Evet aldık gene. Uy, nasıl ya? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ha. Bak bak döverim ha. Biz kaç aboneyiz lan? Arkadaşlar abonemiz bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. O, o videonun yayınladığında şey olsun yani beş abone kazanalım, tamam mı, o videoyu çektiğimizde. Ay Allah belanı vermesin. Onu kırmak için multi yaptım yani. Allah belanı aç. Hop bir dakika. Oh, vursaydım keşke ya. Multi kasardım. Burada mısın reis? Öldük galiba, bilmiyorum. Yok ölmemiş. Gel lan buraya. Onun gelme, şaka yaptım. Tek atar mıydı o? Sen tehlikelisin. Tehlikelisin. Kardeşim. Bir de kardeşim yani tank olduğumuzda <laughs> korkmalı. Bu kim? Eş. Eş.
Sanmadım tamam bana bana Allah atmışlar apta yaraklar ay tövbe tövbe yaralar. Selam bebek nuga ben kelebek gibi gibi sözlerin oğlum ona ultiye tek atardım neyse gel bebeğim. Ay bebeğim şey kullanmayayım dedim tek atar mı bu ara ananı? Vurmak istedim de tek atarsan hop bak bak. Mwek. Mwek. Evet. Ee, fasulyenin fayda fasulyenin faydalarından kastettik mi biz lan? Fasulyenin faydaları arkadaşlar, dün gece şey yapabiliyorsunuz yani. Dün gece yani yarın gecesi yani. Ne zaman kuru fasulye yediyseniz o zaman böyle bir yani anladınız. Neyse. Hop hop ve bir hop daha. Karakteri yüklersek üç yüz üç yüz daha gelse tek atıyoruz. Ay ay iki atıyoruz. Nuga bak gelin bak. Baba. Hadi gel gel gel. Gidelim gidelim gidelim. Lan artık Crow mu? Gel lan bura. Adam da Crow verli oğlum. Neredesin reis ya? Hop. Kardeşim o bana işlemez ya. Ben tankım. Ne sandın kardeş? Akşama var mı? Bir şey yalnızca varsa küstüm eskiden ağlardım. İnternetin attı. Akşama ev var mı? İşte yalnızca. Uy, hareketi gördünüz mü? Aynı anda bastık da ben niye aksesuarı bastım? Hiçbir fikrim yok. Evet öldün. Öl artık bence. Ben öleceğim ya. Bu ne lan? Adam ölmüyor ya. Oh, ay ay ay. Neyse. Yağmur gibi yarım, sel gibi akarım. Adam olmayana şimşek gibi çakarım. Ananı satayım, yanlış ya laf sokuyorum. Dur bir güzel söyleyeyim. Yağmur gibi yağarım, sel gibi akarım. Adam olmayana şimşek gibi. Ananı, aa, ananı laf soktum lan kendime. Oğlum öl lan be. Bas şunu da. Hı. Diğer kutuya kadar maceramız başlamasın.
Dynamike mi var kardeşim orada? Dynamike kardeşim. Onun yıldız gücünü alman lazım. Hop dedik kardeşim, ne gelirsen be bay bay. Ee, evet. Burada adam var mı? Yok herhalde. Gelseydi sıkardı belki de kardeşim. Aynen dur ya. Lan Sprook. Ay Sprook ne lan? Suki. Sprook değil lan bu. Karıştırayım ki Sprook'tu Suki'ki. Ben söylüyorum yani. Yanlış söylüyorum. Tek attık kafasına. Neyse. Neyse. Baba. Böyle uzaklaştırırsan şöyle yapsak güzel olur. Seninle mezara ben gecemi gündüz etmez Isabella. Seninle mezara ben değil. Niye senle ben, niye ben ya? Ne dediğimden bir bok anlayan var mı? Ay öldüm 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 öldüm. Anam. Aa ölmemişim lan. Amerika flash, Amerika flash. Orada bedava yük var. Bedava yükse al. Aa, bak bedava yük. Ah, iki kere sıkıyorum. Buna tek at. <laughs> Ne sandın kardeş? Buna tek atamayız. İki atarız. Bunu aldıktan sonra bir tanesine canı yüz kalacak. üç yüz kaldı, Allah belanı versin. Aa, sıkamıyorum kutuya da. Ay dur, nereye gidiyorsun Allah aşkına? Şurada dört tane kutu varmış. Allah Allah. Aha Brock. Brock. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbimi yakıyorum. Öyle bir şey miydi ya? Tek at kardeşim sana. Rahatım kardeşim ya. Kardeşim hadi başla hadi. Her karakteri on beş yapacağız ya. Yeni güncellemeye dönünce o sırada ben ya. Yeni güncellemeyi değil anasını satayım. Kas da kas. Neymiş? Mücevhermiş. Arkadaşlar sizin on bin yıldız puanı var ya. on bin ay iki bin mi dedim, on bin. Mesela iki bin yıldız puanınız var. iki yüze dönüşmüyor. Dönüşüyor. Öldüm ben ya. Evet. Ne ara bu kim amına? Hani mesela benim on bin altı on bin yıldız puanım var. Kaça dönüşüyor arkadaşlar? Bine dönüşüyor. Yani bir sıfır siliyorsunuz herhalde.
Ya da iki bir. Bin, mesela bin bir var. Bir silin. Ne alakaysa. Kim bir yapabilir ki orayı? Belki yirmi sıfır anasını avradını tayır sülalesini ta bilmem götünden yaparım ki. Yaparım ki. Boş yapma, yaparım. Yaparım bilirsin. Devamını bilmiyorum ki. Oha, tırın sesine bak ama. Motor mu lan o yoksa? Oha, Spike gitti. Ya arkadaşlar efsaneme gelince Spike almayacağım ya. Leon alayım bu sefer ya. bin dokuz yüze. Acılara yürüyor korkmuyorum. Bayrama özel bir Brawl Stars kasma şeysi. Evet şeysi. Öldük arkadaşlar. Öl Hı, oğlum motor lan o. Ve motor lan o. Motordur lan. Duyuluyor mu? Motor öyle bas bassa e, benzin yüzde altmış şey alır aman öyle öyle yapan bir motorcu mallık yani, anlatabiliyor muyum? Mallık seviyesine ulaşmamıştır yani o motorcu. Motorcu mu onu da bilmiyoruz. Araç mı onu da bilmiyoruz. Abi ne yapıyorlar? Abi ne yapıyorlar? Abi ne yapıyorlar? Kaç dakika oldu lan video? on üç dakika olmuş daha. Çok az. Güzel kastık ama. Bunu on beş yapacağız evet şimdi. Daha iyi. Kanka sen onu bana ultisini atma. Yeter. O kim, bu mu? Evet. Nerede görsem tanırım da pek göremedim. Ha, yeter lan yeter. Diyordur adam şimdi. Aha. Armani. Baba nerede çarşafıydır? Makamı patlamaya devam. Ne diyorsun dayı? <laughs> Ne diyorsun dayı sen? Dayı sen ne diyorsun dayı? Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar. Devamını bilmiyorum. <laughs> Ivy. Ivy varmış. İradenin karnısından doğmuş arkadaşlar. Anasının karnından doğmuş yani, anlatabiliyor muyum? Ya yani anasının babasının karnından doğacak. Aha, Rico'nun canı yedi yüz altmış. Sallayayım mı? yedi yüz altmış nedir lan? Uğurlu rakamım dört olsun. yedi yüz altmış dört diyorum arkadaşlar. Ultini vurmadan Allah belanı versin sen. Arkadaşlar yeni güncellemede yeni hesaplaşma modu geldi. Can basamıyorsun. Adamı öldürünce basıyorsun sadece. Adama hemen dalman lazım. Bak mesela hasar yedin ya. Öldü ya. Yani bunu adam say. Burada bir tane şey var. Ne kadar can verirse, ne kadar can verirse o kadar. Mesela canın üç bin mi? dört bin verdi.
Nasıl oluyordu lan o? Nasıl olduğunu unuttum lan. Dur tekrar açacağım. Karakteri öldürdün. Canın üç bin. üç bin kaç veriyordur ki şimdi o? üç bin can aldın diyelim. altı bin. Bir şey diyeceğim. Ne diyecektim ben? Ne diyeceğimi unuttum bu arada. O zaman dur. dört, dört, yedi, yedi yani yedi bin. Dur. Bir şey diyeceğim. Ben nerede yanlış yaptım? Ne? Anladınız siz. Biliyorum. Oğlum herkes otuzda var ya. otuz. Benim öldürdüm. Gri. Öldün kardeşim. Bunun adı ne? Maydanoz mu? Kardeşim bu mısırlarını bana hediye ettiğin için çok teşekkür ederim. Mısırların tadı enfes değil de. Ya şimdi ben buna ne yapayım? Yetişemeyeceğim. Hop. Şuna gıcık oluyorum var ya. Arkadaşlar düşük kupadasınız, tamam mı? Mesela yeni karakterini aldınız kromatik. Açtınız diyelim. İkinci oldunuz ya. Yani ikincisiniz şu an. Adamı aramakla zaman geçiyor ya. Her köşeyi dolanıyorum. Ya üçüncü ya dördüncü köşede çıkıyor adam ya. Ya burada değil, burada değil, burada değil, burada değil, burada çıkıyor adam ya. Ne yapan lan burada sen? Biliyorum, kafamızı yoruyorlar. Biliyorum. Ama sen onu bana yapma aşkım. Oğlum ne oluyor? Ben hemen susarım nerede? Bitti mi ya? Yok bitmemiş. Hı. Hı, zamanı vardı. Süperstar ee, çerçevesi. Ne alaka dayı? Dayı oğlum ulti aç. Allah belanı vermesin süperstar. Vermesin. Kaç oldu? yüz kırk altı. Tamam boş bunlar. Biliyorum. Kafamızı yarıyorlar. Biliyorum. Biliyorum. Kafamızı yarıyorlar. Biliyorum. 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 Bili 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 biliyorum. Bili bili biliyorum. Yere düştüm ama kalk lan. Neredeyim? Neresi burası? Dün, daha dün evdeydim. Bir dakika gelme Jake abi. Abla yani. Aynen kardeşim. Jake abla. Hani abi demezler yani ona. Bir dakika düzenleyeyim kendimi acı. Bu, e, neyse. Görüşmek üzere ya. Oo, annem geldi.